Kıbrıs Türk Psikologlar Derneği olarak artık bir yasa çalışmasını aktive edelim dedik. İlk önce bir sizi ziyaret edelim, desteğinizi isteyelim.
Evet.
Daha sonra Sağlık Bakanımızı da ziyaret edeceğiz.
Evet.
O yüzden yasamızı da size verelim, takdim edelim isterim.
Ciddi şekilde sıkıntılı insanlarımız mevcuttur ve psikolojileri bozuluyor veya genetiksel olarak psikolojisi bozuk olan aileler de vardır.
Hı hı.
Başka sorunlar, başka herhalde bu psikolojik sıkıntılar çok farklı sebepleri de vardır.
Evet.
Dolayısıyla bir yasal düzenleme gerektiğine ben de inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü hem hasta sayısı veya rahatsız olan, bu konuda hasta demesek bile tedaviye muhtaç bir hayli insan çıkıyor.
Hı hı.
Kendini kontrol ettirmeye gelen bir hayli insan çıkıyor.
Hı hı.
Bu mesleği de icra eden psikolog sayısı da her geçen gün artıyor. Klinikler de artıyor. Dolayısıyla bunların bir denetime tabi tutulması ve daha düzenli bir çalışma sistemine kavuşmaları gerektiğine inanıyorum.
Evet.
İlgili bakanla biz de konuşalım, siz de görüşünüz.
Çok sevinirim.
Biz meclise geldiği anda böyle bir yasa, onun ivediliğinin alınması ve süratle komitelerde görüşülmesinin tamamlanması ve genel kurula sevk edilmesi yönünde biz üzerimize düşen görevi yaparız.
Hı hı.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Ziyaretimize gelsinler yani.